Trafik polisinin hareketlerine hemen bakalım. Şimdi burada gördüğümüz ikisinin de mantığı aynı aslında. Yol kolların gösterdiği yönde trafiğe açıktır şeklinde. Yani trafik görevlisinin kol istikametinde bulunan araçlar geçerlerdi. Önünde ve arka tarafında bulunan araçlar beklemek zorundaydı. Hemen buraya baktığımız zaman trafik görevlisi elini yukarı doğru kaldırmış. Yani yolun bütün yönlere kapalı olduğunu bildirir ve sürücülere dur talimatını vermiş olurdu. Hemen buradaki trafiği yavaşlatma işareti kolunu aşağı ve yukarı doğru indirip kaldırıyorsa trafik polisi, bu trafiği yavaşlatma, diğeri trafiği hızlandırma işareti. Bakın burada gördüğünüz trafiği hızlandırma işaretiydi. Hemen buradaki elini yukarı doğru kaldırmış, yani dur diyor ama sağa yanaş ve dur, sola yanaş ve dur şeklinde. Hemen buradaki gece geç ve buradaki gece durdu. Geç olduğunu nereden anlıyordum? Şuradaki açım benim kaç derecelik? yüz seksen derecelik açım varsa eğer bu gece geçti. Daha dar bir açı varsa, yani doksan derecelik bir açı varsa gece durdu. Hemen buradaki gece yön belirtme, buradaki ise gündüz yön belirtme şeklindeydi.